Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını dizisinin yeni haber ve bilgilerini iletmeye devam ediyorum. Yalı Çapkını'nda haftalardır kimin diziye veda edeceği sonunda ortaya çıktı. Setten geldiği ortaya çıkan bir fotoğrafa göre veda eden ismin kimsenin tahmin edemeyeceği bir oyuncu oldu. Dizinin son bölümlerinde Esma'nın e, hastalığıyla cebelleştiği e, görülüyor. Yeni bölümde Esma'nın öleceği iddiaları ortaya yayıldı. Dizide Afra Saraçoğlu'nun e, annesi rolünde giden e, Esma'nın öleceği haberleri yayınlanarak ifşa oldu. Yeni bölümlerde neler olacağını sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Eğer sizler de Yalı Çapkını setinden yeni haber ve bilgiler, yepyeni kareler görmek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler.